Burada hafızasının gelişmiş olması, adalet sıfatına sahip olması gerekiyor. Mesela daha sonra gelecek mecellede işte rakkasların, maskaraların, işte faiz yiyenlerin, kumar oynayanların falan adalet sıfatı olmadığı için tanıklık yapamayacaklarına mahkemede hükmedilmiş. Yine erkek olmak, mesela bazı durumlarda kadınlar tanık olamıyor. Yani tanıklık yaptıklarında anlatımlarına Osmanlı kadısı ve İslam kadısı değer atfetmiyor. Had, kısas, diyet gibi suçların soruşturma ve kovuşturulmasında kadının hiçbir şekilde delil olma değeri yok tanık olarak. İşte zayıf delil, nefs gibi şeyler gündeme getirebilir belki tazire gitmekte. Ve tazir suçlarında da bir erkek iki kadın kuralı var yahut iki erkek olması gerekiyor. Yani ispat hukukunda iki şahit, testis unus testis nullus, Roma hukuk ilkesinin İslam hukukunda da sürdürüldüğünü görüyoruz hukuk tarihi açısından bir kayıt olarak. Hürlerin köleye, kölenin hüre, efendinin köleye, annenin babaya, işte çocuğun akrabalık ilişkileri, menfaat ve töhmet oluşturacağı düşünülen durumlarda da İslam hukukunda tanıklıktan yasaklılık durumları söz konusu. Bu modern hukukta çekinme olarak gündeme geliyor. Takdiri bir şekilde kişi eğer babasına tanıklık yapmak istemezse çekinme iradesini koyarak yapabilir. Ama İslam hukukunda bu durumda mutlak bir yasak söz konusu. Yani lehe tanıklık konusunda şey var. Kadının tanıklığı sorunu açısından baktığımızda ise mecelle dahil, mecellede iki er yahut bir er iki hatun diye geçer. Kadınların tanıklığı sorunu yani bir tartışma konusu oluyor. Ceza davalarının çoğunda yani tazire gidilmeyen suçlarda tanıklık yapamıyorlar kadınlar. Ve diğer durumlarda da alışverişte olsun, işte evlilik sözleşmesinde olsun, işte nikah şahidi olma durumunda bile yani iki kadın tek başına nikah akdine tanık olamıyor. Bir erkek ve iki kadın olması lazım. Bu belki sosyolojik olarak, işte felsefi olarak kadının tarih boyunca ele alınış biçimi, kadın tasavvuruyla vesaire şey yapılabilir. Çünkü mesela Mebsut gibi, işte Hidaye gibi eserlerde özellikle yani Şafii'ye atfedilen ya da genel dört mezhebin de tasavvurunda bu var. Bir sebebiyle unuta kaydıyla kadınlığı sırf kadın olması sebebiyle yani unutkanlık, hata gibi sebeplerle bu gerekçelendirme, temellendirmeye çalışıyor ama bu günümüzde mesela nasıl bir karşılık alıyor? O da İslam hukukçuların tartıştığı bir mesele. Kadının tek başına tanık olabileceği istisnai durumlar var. İşte doğum, bekaret, işte bir çocuk ölü doğduğunda ağladı mı ağlamadı. Çünkü sese göre cenaze namazı falan kılacak. Böyle istisnai meselelerde, yani daha çok da mahkeme dışı tanıklıklarda istisnai olarak kadınlara tahsis edilmiş mekanlarda tek tanıkla şey yapılabiliyor. Yani tek kadının tanıklığı kabul edilebiliyor.
Nikah tanıklıkta Türk hukukunda şöyle bir şey var. Ayırt etme gücüne sahip mümeyyiz olması gerekir ve aynı zamanda da reşit. Yani 18 yaşını geçmiş olması gerekir. Çocukların tanıklığı geçerli değil. İslam hukukunda da çocuklar, köleler, işte fasıklar Şafilere göre, Hanefilere göre fasıklar nikah akdine şahit olabiliyorlar, tanık olabiliyorlar. Çünkü burada bir yargılama, bir adaletin gerekli olmadığını düşünüyorlar. Mebsut'ta falan özellikle bu gerekçelendirilir. Burada ahlak ilişkisi açısından da şey yapılabilir. Hukuk ahlak ilişkisi açısından tanıklığı nasıl değerlendireceğiz? Mesela adalet sıfatı. Günümüzde Türk hukukunda olsun, İngiliz, Anglo-Sakson hukuk kıta Avrupa'sında olsun bu şartlar aranmıyor. Yani seküler, dünyevi bir kırılma yaşandığı için tamburla oynamak, eteksiz hamama girmek, kumar oynamak, selefe sövmek, yolda yemek yemek gibi klasik fıkıh kitaplarında bu tarz hareketler kişinin tanıklığının, yani anlatımının değerini düşüren bir sebep olarak gündeme geliyor. Bunlar mesela hukuk ahlak ilişkisi açısından tartışılabilir, şey yapılabilir. Yani İslam hukukunun ahlaka içkin doğası sebebiyle bunlar böyle gündeme gelmiştir diyebiliriz. Ve burada mahkeme dışı tanıklıklardan, mesela Ramazan ayının hilali görmek, işte doğuma tanıklık, vasiyete, nikah tanıklık gibi mahkeme dışı tanıklıklar da gündeme geliyor. Burada da yine ispat hukuk kuralı, Kur'an'daki o kural evrenselleştirilmiş. Yani bütün hukuki işlemlere, hukuki uyuşmazlıklara şamil edilmiş fıkıhta. Bu da yani bazen mesela Fazlur Rahman olsun, işte Joseph Schacht olsun bunu eleştiriyor ya da tarihte yaşanan kırılmalara örnek veriyorlar. Örneğin Kur'an'ın bu ilkesini bazı durumlarda Müslümanların değiştirdiğini söylüyor Fazlur Rahman. Mesela tek tanık ve yeminle mali hukuka ilişkin davalarda bazen işte Hanefiler bunu kabul etmiyor gerçi. Diğer mezhepler şey yapıyorlar, izin veriyorlar. Bunun mesela Müslümanların işte usul hukukunda bir sıçrama şey yaparak zamanın değişmesiyle yani o hukuki amaca yönelik bir işlemle izin verdiklerini düşünüyor. Bu Kur'an'ın şeyine, genel ilkesine aykırı olduğu için Fazlur Rahman öyle yorumluyor. Şimdi Osmanlı yargılamasına geldiğimizde şey görüyoruz. Yazılı delilin kendi başına delil olmadığı, yani bir kadının kararı bile, Osmanlı kadısının kararı bile yürürlüğe iki şahitle onaylanmadı, teyit edilmedikçe yürürlüğe girmiyor diyebiliriz. Mecelleye kadar yazılı belge kendi başına delil olarak görülmüyor. Yani mesela hukukun şeriatla birlikte egemenin buyruğunu içine alan bir alan oluşturduğu zeminde hukuki akıl yürütmenin görünümü kendine özgü bir hal teşkil eder. Öyle ki tanıklık erken modernlikte, yani 1480 ile Fransız devrimine kadar olan dönemde hem Avrupa'da hem kilise hukukunda yazılı belgelerle beraber, yazılı belge karşısında çok güçlü olmasına rağmen temel bir ispat vasıtasıdır.
Ancak daha sonra teknolojinin gelişmesiyle, yazılı delillerin çok artmasıyla ve insan bilgi, epistemolojik anlamda bir kırılma yaşanmasıyla, materyalist bakış açısı olsun, yani insana bakış olsun, dünyanın insana bakışının değişmesiyle tanığın yavaş yavaş itibarını kaybettiğini görüyoruz. Mesela Osmanlı'da kadı sicillerinde inanılmaz derecede tanık kullanımı vardır. Mahkemelerin hatta yegane ispatı sanki tanık gibi gözükür. Bazen sicilleri okuduğunuzda iki tanık var mı? Mesela yok dediğinde dava şey yapılır, cezaya verilmez, bir tanık daha getirilmesi falan istenir. Mecelle'ye kadar bu böyledir. Mecelle sonrasında işte Sultan Berat'ının, işte devlete ilişkin belgelerin, resmi belgelerin eğer şeyden hali ise bir uyuşmazlık içermediğine dair bir karine, bir anlayış varsa kendi başına delil olacağını söyler Mecelle. Mesela burada ben bazı örneklerde bulundum. Şuhudül hal. Bu da tanıklığın istisnai bir görünümü. Öyle ki sosyolojik bir denetim ruhunu ifade ediyor ve gözlemci statüsündeki yerel tanıklıklar anlamına gelir şuhudül hal. Bu jüri sisteminden farklı olarak yargılamaya etkide bulunmuyor. Uzman tanıklık da değil. Mesela birçoğu bölgedeki bir yargılamanın yapıldığı bölgedeki esnaftan, işte davasına ilişkin tanıdığının bir şeyinin mesela 20 kişi 30 kişi oluyor. Çok rütbeli bir adam olduğunda ya da esnaf çok zengin olduğunda izlemek amacıyla gelen kişiler topluluğu. Bu dava vekilliğinin, yani günümüz anlamıyla avukatlığı tekeline ilişkin bir sınıf olmadığı için Osmanlı'da ve istisnai olarak tek dereceli bir sistem olduğu için şuhudül halin gündeme geldiği söylenebilir.
Son 5 dakikamız.
Bunu doktrinde söyleyenler var. Çünkü yani bir temyiz müessesesi istisnai olarak olduğu için bu divanlarda falan, Divan-ı Hümayun olsun, 2. Cuma Divanı'nda falan çok istisnai olduğu için yargılamayı toplumu da denetlemesi doğası gereği ortaya çıkmış denilebilir. Kadı sicillerinden verdiğim örneklerde mesela şöyle bir kayıt vardır çoğu sicilde. Şahitleriz, şehadet dahi ederiz diyor. Her bir lev muvaffakullah vel mana eda şehadet-i şer'iye ettiklerinde badet tadil ve teskiye ve tahlifil adi şehadetleri makbule olmanın mucibiyle badel hüküm. Burada mesela tanıklığın temel, yani üzerine oturduğu ilkeler bu kayıtta vardır. Bütün kadı sicillerinde geçen bu, yani ortak kadın ayıklarının, işte katiplerinin yazdığı şeyde şahitler lafız ve mana yönüyle şahitlik ettiklerine dair bir beyanda bulunacaklar. Yani mahkeme huzurunda olacak ve tadil ve teskiye, bir soruşturmacı, müzekki o kişinin adil olup olmadığını, işte kafirse mesela Müslüman aleyhine tanıklık yapamıyor. Zimmi ise Müslüman aleyhine bazen tanıklık yapamıyor. Yani bu durumlarda mesela bu soruşturma işine giriyor hakim. Çünkü o dönemde yani din hukukun bir kaynağı olduğu için ve hukuk da dine göre, yani Hanefi fıkhına göre, İslam'a göre veya işte kilise hukuku kendi dinine göre şey yaptığı için din belirleyici bir faktör. Yani kafir olması Kişinin Müslümana tanıklık yapamamasını gündeme getiriyor. Bugün mesela bu şeyler kırıldığı için bir kopuş, dinden bir kopuş, sekülerleşme, dünyevileşme başladığı için bu hukuka da sirayet ettiği için, hukukun ahlaki özü ve dini özü neredeyse ortadan kalktığı için artık herkes her şeye tanık olabilir. Modern hukukta çocuk, deli, yani bu İslam hukukunda şartları aranan hiçbir şey olmaksızın deli bile, bir çocuk bile tanık olarak dinlenip ona göre hakim yargılamada cezayı hükmedebiliyor. Burada bazı özel görünüm şeyleri var tanıklığın. İşte eşşehade ale şehade, eşşehade ale nefs, işte eşşehade bir tesahhuf, bu yaygın duyuma dayalı tanıklık. Mesela ben duydum ki şu adam ölmüş diyor. Yani yaygın bir duyum olduğu için burada istisna olarak kabul ediyorlar bu tanıklığı. İşte bazen bir kişi başka bir kişiye tanıklık yapsın diye mahkemeye vekil gibi bir şey yapıyor. Burada da eşşehade ale şehade var. İşte ben duydum ki bana söyledi ki bu böyle görmüş. Mesela bu Türk hukukunda kabul edilmez. Doğrudanlık ilkesi vardır tanıklıkta. Ama Osmanlı hukukunda ve şeyde erken modernlikte bu tanıklık daha yayılarak, yani merkezi delil olduğu için bu tarz görünümlere de sahip. Mesela burada verdiğim örneklerde daha çok ceza davaları ve bir de vasiyet örneği aldım. Burada Durmuş bin Oruç'un karısına bir cinsel yakınlaşma, yani iftira gibi bir ithamda bulunuyor bir kişi. İşte Kasım diye. Diyor ki karısı işte şöyle yaparken gördüm falan. Bu kadıya gidiyor. Adam diyor ki karıma bunları bunları söyledi. Kadı diyor ki yani bir şahit var. Yani sadece Hüseyin var. Hüseyin bin Murat var, ilave şahit diyor ama iki şahit gerekiyor. Yani iki erkek şahit olmadan o kişiye tazir cezası verilemez. Diyor ki bir şahit dahi bulunmaya tevafuk olunup deftere ketbolundu. Yani burada da testis unus testis nulus ilkesine sadık kalmış kadı ama Türk hukukunda olsaydı bu, o adamın tanıklığına göre o adam kafir bile olsaydı, yani hakim vicdani kanaatiyle ispat oluştuğunu varsayarak hükmedebilecekti. Bir de Osmanlı'da otopsinin olmadığı yıllarda bu kasamiye, yani bölge halkına kolektif hukuki sorumluluk gündeme getirecek, hukuki sorumluluk getirecek bir müessese var.
Evet. Lütfen tamamlayalım.
Mesela burada Kısıklı'da, Üsküdar'da, o zaman tabii köy Kısıklı Namkarya kurbunda bir meyyit bulunup diye başlıyor bu sicilde. Burada bir ölü bulunuyor, işte öldürüldü mü yoksa doğal yollarla mı öldü? Bunun tespitinde mesela tanıklığa başvurulduğu gözüküyor. Tanıklık da burada şey olmuyor, yani kendi köy halkından değil, Udulü Müslüminden ki kariye mezbure cemaatinden hariç ola diyor. Burada töhmet oluşturacağı için başka bir köyden 4 tanık o ölüyü teşhis edecek. Adli tıp yok, işte otopsi yok. Üzerinde bir cinayet izi var mı? Cinayet izi varsa o Kısıklı köyü diyet ödeyecek. Eğer yoksa şeyse doğal yollardan öldü, bir sorun olmayacak. Burada da doğal yollardan öldüklerini şey yapıyor tanıklar. Diyor ki meyyit-i mezbur eseri kalpten hali ve ari idi. Bugün günümüzde olsa bu mesela hiç tanıklığa başvurmayacak. Hatta Yargıtay kararlarında var. Bilirkişiye başvurmak varken tanıklığa gitmek bir bozma sebebi. Yani hakim böyle bir karar veremez diye. Daha sonra işte içki, raya ham kokusunda da tanıklar gündeme geliyor. Burada mesela yine bir cinsel suçla alakalı şey var. Burada da tazir cezasına hükmedilen bir şey var. Nerdivan Zeynep Dimitri Nam kafirle bulduk sığır damında diye. Burada Hamza bin Şahin ve Gündüz bin Hoşkadem şahitlik ediyorlar ve bu yüzden kadın tazir cezasına hükmediliyor. İşte bazen vasiyette falan gündeme gelir.
Mecelleye geldiğimizde tanıklık artık, hocam 5 dakika daha şey yapıyorum.
Evet, mecelleye pek gelmeyelim çünkü hayır yani diğer arkadaşların şeyi var.
Yok. Yani benim konum çok geniş olduğu için 5 dakika rica etsem.
Evet ama yani lütfen zaten sorular sorulurken şey yaparsınız lütfen.
Tamamdır. Mecelle Türk hukukunu şöyle genel olarak toparlarsam, Mecellede tanıklık artık Hanefi hukukuna göre kodifike edilmiştir diyebiliriz. 8 fasıldan oluşur. İşte erkeğin tanıklığı, kadının tanıklığı, tanıklık üzerine yapılan uyuşmazlığın davaya etkisi gibi birçok mesele ele alınmıştır. İşte kat'i karine, işte yemin, tanıklığa yemin takdiri mi değil mi vesaire. Mecelle bir usul hukuku olduğu için de medeni hukuk işte kodifikasyonu sayılamayabilir bu yönüyle. Tanıklığın tanımı, işte ne şekilde eda edilmesi gerektiği, sıhhat şartları vesaire ayrıntılı şekilde anlatılmıştır şehadet bölümünde. Burada işte anlattığım Hanefi hukukuna dair şey tamamen kanunlaştırılmış. Tezkiye daha mektupla bir gizli istihbaratçı gibi şey yapılmış. Modern Türkiye'ye geldiğimizde işte erken modernlik fırsatından Rönesans aydınlanma ve modernite, postmodernite gibi felsefi zeminlere kayış sonrasında bilginin kaynağı akıl ve tecrübeye indirildiği için vahiy dışlanmış ve hukuk inşasında da vahiy şey yapılmamıştır, kale alınmamıştır. Bu sebeple kademeli ve sistematik olarak bir kopuş meydana gelmiştir. Türk modernleşmesi, Türk Ceza Muhakemesi Kanunu'nda, Hukuk Muhakemesi Kanunu'nda bu çok net şekilde görülür. Mesela bu saymış olduğum özelliklerin hiçbiri yoktur. Günümüzde ceza yargılamasında kanun delil sisteminden vazgeçilmiştir. Bir çocuğun mağdurun beyanıyla bile hakim gerektiğinde vicdani kanaat oluştuğuna kanaat ederek o adamı mahkum edebilir. Tanıklığın artık bir itibarı kalmamıştır. Takdiri bir delil hale gelmiştir. Ancak kesin deliller hukuk yargılamasında bulunur. Öyle ki mesela ikrar, kesin hüküm, belge ve senet. Hatta şöyle bir durum var, çok istisna olarak bunu şey yapmak gerekir. 2500 TL'nin üzerinde hukuki işlemlerin ispatında senet tek şey kabul ediliyor. Tanık çok istisna olarak karşı taraf izin verirse dinlenebiliyor. Yani tanıklık tamamen itibarını burada kaybetmiş durumda diyebiliriz. Yazılı delil başlangıcında belki şey yapılabilir. Yalan tanıklık suçu falan var. Bu Osmanlı'da işte Karakoç Sarkis'in Kavanin kitabında falan geçiyor. Tazir cezası verilmiş, kalebent olması, sürgün falan. Türk hukukunda bu hapis cezası olarak yönleniliyor. Ama çoğu HAGB dönüştüğü için yani yatmıyorlar, erteleniyor vesaire. Çok istisnai durumlarda şey olabilir. Bazen iki şey istisnası var. Tanıklığa izin ve diplomatik ajanın tanıklığı. Mesela MİT mensupları, işte devlete ilişkin kurumlarda resmi görev alıp da sırla alakalı meselelerde o kurumun yetkili amiri izin vermedikçe o kişi tanıklık yapamaz. Mesela MİT müsteşarının izni, başbakanın izni olmadan MİTçiler veya işte diğer bir hukuk fakültesi olsun, işte İçişleri Bakanlığı'nda olsun, sırsa o tanıklığa dair mesele izin gerekiyor.
Evet.
Genel anlamda toparlıyorum son cümlelerim. Ben bu bildiride erken modernlikten ve öncesinden günümüze mukayeseli hukuk ışığında dalışlar yapıp tanıklık merkezinde hukukun nasıl dönüştüğünü göstermek istedim. Teolojik ve felsefi açıdan insana, dünyaya, hukuka ve bilgiye verilen anlamın değiştiği bir tarihsel seyirde yargılama faaliyeti de yeniden inşa edilmiştir. Bu hukuki dönüşümün izinin sürüldüğü çalışmalar hukuk tarihi açısından da dikkat çekici olmalıdır. İnsanın hukuk sahnesinde yaşadığı sıçrama ve kırılmalar çok boyutlu değerlendirmeleri hak etmektedir. Beni sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Süreyi geçtiğim için de.
Teşekkür ederim. Evet. Buyurun. Şimdi Onur kardeşimize çok teşekkür ediyoruz. Yalnız ben bir şey söylemek isterim. Şimdi Onur kardeşimizin tebliğ başlığı İslam Osmanlı Hukukundan Türk Hukukuna Tanıklığın Dönüşümü. Ve ben az önce özetini de okudum. Özet tabii ve başlık bize 19. asırdan böyle 20. asıra bir geçişi çağrıştırıyor. Tabii Onur kardeşimizin ilk tecrübeleri ta Roma hukukundan bir açılış yapınca belki de en son söylemesi gereken, en çok vurgulaması gereken hususlar benim de biraz şeyimde çok hızlı geçti.